Isparta'da yeni bir sanayi sitesi doğuyor. Kent sanayisine büyük katkı sağlayacak olan Gül iki Küçük Sanayi Sitesi'nin ilk etabı için temel atma töreni düzenlendi. Bozanönü Köyü yolu üzerinde düzenlenen törene Vali Aydın Baruş, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, AK Parti İl Başkanı Furkan Cem Er, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Önder Topçu, Gül iki Küçük Sanayi Sitesi Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Hüseyin Toka, İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Ali Ertuğrul ve kooperatif üyeleri katıldı. bir milyon üç yüz otuz sekiz bin metrekare alana sahip olacak Gül iki Küçük Sanayi Sitesi'nde ilk etapta toplam dört yüz seksen bir iş yeri yer alacak. Gerçekleştirilen törenle yirmi altı iş yerinin temeli atıldı. Diğer iş yerlerinin de önümüzdeki günlerde temelleri atılmaya devam edecek. Törenin açılış konuşmasını yapan Gül iki Küçük Sanayi Sitesi Yönetim Kurulu üyesi Selman Boyacı, Isparta'ya yakışır bir sanayi sitesi kazandırdıklarını söyledi.
Isparta'ya yakışır, modern, güneş enerjisi olan çatılarında, yeşil alanları sulamak için kendi su havuzları olan bu sanayi sitemizin filizlendiği bu mutlu güne hep birlikte eşlik ediyoruz. on yıl içerisinde tüm olumsuzluklara rağmen bir dünya engel çıktı karşımıza. Bu engellere rağmen çok şükür, bin şükür bugünlere geldik. Bu süre içerisinde sizlerin desteği hiç kimseyi üzmeden, hiç kimsenin kalbini kırmadan her bir üyemizin arsasını aldık. Buradaki tüm üyelerimizin arsaları alınmış durumdadır ve hiçbir e, tarla sahibine, kişilere arsadan dolayı hiçbir borcumuz yoktur efendim. Şahsım ve yönetimdeki arkadaşlarımızın hepimizin ortak hedefi bizim burada bu sanayi yapmaktaki e, niyetimiz Isparta'da doğduk, Isparta'ya bir hizmet verelim diye düşündük ve bu hedefle yola çıktık. Bu projeye destek veren Sayın Valimiz Aydın Baruş Bey'e, Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen ve ekibine, kurum ve kuruluşlara bizleri iş yerimize sahip olmamız için en büyük etken olan Ali Köyü ve Çünür sakinleri bize burada çok etken oldular. Onların atalarından, dedelerinden kalan tarlalarını arsaya çevirip bu kooperatif yaptık. Ben bu iki köy sakinlerine çok teşekkür ederim sizlerin namına. Allah kendilerinden razı olsun.
Gül iki Küçük Sanayi Sitesi'nin kurulmasına katkı sağlayanlara teşekkür eden Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de, buranın yapılması için belediye olarak üzerimize düşeni layıkıyla yaptık. Fedakarca çalışan mevcut yönetime de teşekkür ediyorum dedi.
Gerçekten çok güzel bir iş için beraberiz. Burada Isparta'mızın son yıllarda esnafımızın sıkıntısını olduğunu bildiğimiz, yeterli gelmeyen sanayilerimizin gelişmesiyle alakalı yapılması gereken çalışmaların yapıldığı bu çalışma gerçekten bizleri de memnun etmiştir.
Bu tür çalışmalar hepimizin de bilincinde olduğu gibi kısa süreli çalışmalar değil, uzun soluklu çalışmalar. Önceki örneklerine baktığımız zaman da Isparta'mızda meydana gelen, yapmış olduğumuz sanayilerimiz on yıl, on beş yıl, yirmi yıl gibi zamanlar içerisinde yavaş yavaş oluşabilen yerler. Burada tabii ki arkadaşlarımız çok büyük emekler verdiler. Kooperatifimizin kuruluş tarihi iki bin on dört. on yıl, tam on yıl bu kooperatifin kuruluşu bugünlere geldi. Bugüne kadar alınan dört yüz seksen bir dükkan arsası, bir kısmı ilk dönemin, bir kısmı da ikinci dönemin yapmış olduğu çalışmalar sonucu elde edildi. Önceki ekipten de bugün için on yıldır görevde olan, yönetimde olan arkadaşlarımız var. Çok emek verdiler. Ben de ve beş yıldır bu konunun içerisinde olmama sebebiyle yapmış oldukları çalışmaları birebir takip ederek bugünlere geldik. Bir önceki dönemde yüz seksen iki bin metrekare alanın parası ödendi. Şimdiki arkadaşlarımız da iki yüz doksan altı bin metrekare alanın parasını ödeyerek bugünkü hale getirdiler. Ben bu işte kuruluşundan beri, iki bin on dörtten beri hizmet veren tüm arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum Isparta'mız adına. iki bin yirmi iki yılının dokuzuncu ayında biz de buranın on sekizine başladık. on sekizi iki yıl gibi bir süre bittikten sonra bundan üç dört ay önce tamamladık ve arkadaşlarımıza çap vermeye başladık. Arkadaşlarımız yirmi altı dükkanın ilk etapta yapılmasıyla alakalı çaplarını aldılar, ruhsatlarını verdik ve inşaata başladılar. Burası bir milyon iki yüz elli bin metre şerhlenmiş ama biz bir milyon üç yüz otuz sekiz bin metreye çıkararak içerisindeki sosyal tesisleri büyüttük. Cami alanlarını, tır parkını, otoparkı, belediye hizmet alanlarını, yollarımızı genişlettik. Önceki plana baktığımız zaman yollar dardı, tırların daha rahat dönebilmesi ve sağa sola araç konacağını düşünerek o araçların konulabileceği şekilde yolları genişlettik. Kat yüksekliği beş altı metreden dokuz metre istedi bizim esnafımız, sanayicimiz. dokuz metreye çıkardık ve en sonunda bütün üyelerimize sunarak proje kabul edildi ve onaylandı. Burada belediye olarak biz üzerimize düşen tüm çalışmaları layıkıyla yerine getirerek bugünlere getirdik. Ben tabii ki burada emek veren şu andaki yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza da bu yapmış oldukları güzel çalışmadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepsi kendileri güvenilir ve bu işi en güzel şekilde yapabilecek kapasitede arkadaşlarımız ve çok da fedakarca çalıştılar. Ben biliyorum ki arkadaşlarımız inanın Pazar günü de buradalardı, bayramda dahi buralardalardı. Aldıkları vazifeyi layıkıyla yerine getirmek için çok büyük bir mücadele verdiler. Biz de o mücadeleyi görünce tabii ki yanlarında olmamız gerektiğini çok iyi şekilde bilerek bu desteği verdik. Ben bu kadar mücadele verip bu kadar fedakarlıklarla bu işi yapan bu yönetici arkadaşlarımıza, Isparta'mıza vermiş oldukları bu değerli hizmetten dolayı teşekkür ediyorum ve kendilerini tebrik ediyorum. Hepsinden de Allah razı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sanayi sitelerinin illerin ekonomisi için çok önemli olduğunu söyleyen Vali Baruş, bu tür projelerin büyük emeklerle meydana geldiğini aktardı.
Bunlar gerçekten bir şehir için çok önemli çalışmalar, çabalar. Şehirleri düşündüğümüzde sanayi alanında faaliyet gösteren iş yerlerinin rahat bir ortamda ve şehre eziyet vermeyecek şekilde iş yerlerinde faaliyetlerini yürütebilmeleridir. Isparta el birliğiyle, Isparta Belediye'mizin de büyük desteğiyle bu sorunları ancak on yılda aşabilmiş. Bu temel atılana kadar gerçekten çok önemli çalışmalar var. Bu işe gönül koyan insanlar var. E, mesaisini harcayan insanlar var. bir milyon üç yüz otuz sekiz bin metrekare gibi ki çok büyük bir alan sanayi sitesi için temin edilmiş, planlaması yapılmış, belediyemizin de katkılarıyla uygun bir model bulunmuş. Yani yıllar sonra, on yıl sonra, yirmi yıl sonra buradaki sanayi sitesinin yapımı tamamlandığında ben şundan eminim ki burada hem çalışanlar hem de Isparta'da yaşayanlar ya burayı inşa edenlerden, emeği geçenlerden Allah razı olsun diyeceklerdir. Kolay değil bu meseleler. Bunları başaran arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sanayi sitemizin başlangıcı hayırlı olsun. İnşallah yıllar sonra belki Isparta'ya geldiğimizde burada çok güzel iş yerleri göreceğiz, sosyal alanlar göreceğiz ve bu manzara bizi çok çok mutlu edecek. Isparta'mız için, Isparta insan için hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmaların ardından dua edilerek temel atma töreni gerçekleştirildi.
Bismillahirrahmanirrahim.